Gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall. Gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Bakugan İdolü.
Ne? Vay canına. Harika bir manzarası olan bir çatı katı. Gerçekten de muhteşem. Hey! Taksi! Çabuk! Aşağıdaki çiçeklere gidiyoruz. Ve gaza bas!
Çok yavaş ilerliyorlar. 6 ay inşaattan ve 2 ay kahve molasından sonra bile hala ne olduğunu bilmiyoruz. Neden bu kadar uzun sürüyor anlamıyorum. Hükümet binası olabilir mi?
Bana sorarsan bence bir dans stüdyosu. Belki de spor salonu ve spadır.
Bence hepiniz yanılıyorsunuz.
Olabilir ama bir alışveriş merkezi ve pahalı bir kafe ailemin restoranını kötüye etkiler değil mi? Ve pazar araştırması hesaplarıma göre...
Pazar araştırması mı dedin, şaka mı yapıyorsun? Zaten neredeyse hiç müşteriniz yok.
Ben onu rahat bırak lütfen.
Bu savaşı kazanamazsın.
Sen ne istiyorsun sersem?
Ama ben sadece şaka yapmıştım. Bu kadar sinirlenmene gerek yok canım. Ben en iyi müşterinizim.
Merhaba çocuklar. Gökdelen gizemini çözdüm.
He?
Ha?
<laughs> Orası benim yeni evimmiş. Evet biliyorum. Annemler nereye taşınacağımızı söylediklerine çok heyecanlandım. Size bunu kendim söyleyebilmem için sır olarak Sakladım. Parti vereceğiz ve hepiniz davetlisiniz.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Sessiz olun, sessiz olun. Zalim beş kafalı canavar geri çekilin. Silahlarım var. Ne? Ne yapıyorsun? Beni bırak, gitme, kapan ve yuvarlan. Ah, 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 bu bir taştı. Bir şekilde durmalıyım. Hayır. Olamaz, bu bir kamyon.
Vay canına. Evi bu mu yani?
İnanılmaz. Bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum. Bu kadar paraya sahip olmak inanılmaz bir şey olmalı, öyle değil mi? Partiler, arabalar, bilgisayarlar, giysiler ve giysiler.
Evet, partiye gelenler sıraya girmiş. Baksana, bu delilik. Kim ev partisini görmek için 2 saat sıraya girer ki? Hey, annemin burada ne işi var? Bu hiç iyi değil.
Merhaba Dan. Merhaba Runo.
Ha, merhaba Marucho, nasılsın?
Ne var ne yok?
Sizinle sonunda tanışmak harika. Yeni giysilerim nasıl?
<laughs> Güzel. Ama her zaman giydiklerine çok benziyorlar. Gerçi harika görünüyorsun ama.
Marucho, demek bunlar internet arkadaşların. Sevindim. Yani sizinle tanıştığımıza sevindim.
Biz anne ve babasıyız.
Ha, merhaba. Üzgünüm, anlamadım. Şehre hoş geldiniz. Benden.
Ben de Runo.
Sakın merak etmeyin. Bizim bütün giysilerimiz çok yenidir.
Evet, iyi bir anlaşma sayesinde her şeyi yeniledik. Dan'in mahallesi o kadar ucuz ki neredeyse bütün evleri alıyordum. <laughs>
<laughs> Evet, çok ucuz.
Hey baba, onlara ev turu yaptırabilir miyim? Güvenlik kontrolünü unutma.
Elbette, iyi eğlenceler.
Harika, benimle gelin. Retina taramasıyla başlayalım.
Tamam.
Burası dolabın olduğu giriş.
Vay canına, dolabınızda ne çok insan varmış.
Burası ne kadar büyük, ne kadar gösterişli.
Evet, ama ailem yine de normal internet bağlantısı aldı.
Şimdi Magnum operasyonuna başlayabilirim. Durun, durun. Kalk canım. Hayır.
Söylesene Marucho, baban ucuz dediği mahallemi nasıl almayı düşündü?
Yanlış anlama ama kanunlara uygun hareket ettiğinden emin olmak istedim. Babam seni buldu, ucuz toprak aldı, bir okul boşalttı, birkaç ev yıktı. O böyle para kazanıyor.
Benim okulumu mu?
Olamaz. Buna inanmıyorum.
<laughs> O kadar çok okul kapatıyor ki babamın esas işi o diyebiliriz.
Keşke okulumu yıkacak para bende de olsaydı. Çok isterdim.
Evet.
Burası senin odan mı yani? Şuna bak! İnanılmaz. Burası muhteşem.
Evet, o odanın evinden büyük olduğuna eminim ama benim odam koridorun sonunda. Orası banyo.
Ne?
Klozet bile normal değil.
Ha?
Evet, annem figür ve tehlikede olan türleri biriktirmeyi sever.
Bu zürafalara bak.
Vay canına.
Orada bir panda daha var, bakın.
Aa.
Evet, çok büyük ama gecenin bir yarısı su içmek hiç de kolay değil.
Muhteşem. Burası harika.
Plazma televizyonun dev bir bilgisayara benziyor.
Çünkü öyle. Bakın.
Merhaba çocuklar. Bir minik ekrana nasıl sığdınız öyle? Ayrı ayrı değilsiniz. Teknoloji harika bir şey.
Hepimiz Marucho'nun evindeyiz.
Ama bu nasıl olur? Beni davet etmeyi unuttunuz mu yoksa? Telefonu alıp beni araman gerekmez miydi Runo?
Aa, olamaz. Çok üzgünüm. Bunu tamamen unutmuşum.
Evet, bu aralar çok sorun yaşıyor. Ha, bunu neden yaptın? Unutkan olduğun için mi yani?
Olabilir, hatırlamıyorum.
Durun! Lütfen durun!
Yumurta, yumurta, aa, yumurta. Aa, ve taze sığır eti. Aa, uluslararası yemekler inanılmaz. Aa, keşke sadece 12 tane yeseydim. Aa, harika. Banyo nerede? Aa, merhaba, kimse yok mu? Lavaboyu arıyorum. Bu da ne böyle? Aa, bunlar gerçek mi?
Ne dedi?
Aa, harika.
Aa, bu sana çok yakışmış.
Hı?
Bu yenilebilir takı serimiz.
Aa, yenilebilir takı seriniz mi? Aa, üzgünüm, çok üzgünüm. Daha yeni yemek yedim, gitmeliyim.
Dur. Sende kalsın. Hepsi çok az yağlı. İstersen daha çok alabilirsin.
Az yağlı. Hayır, olmaz. Paket ettirebilir miyim acaba?
<laughs>
Ben ve Bakugan arkadaşlarım gidiyoruz. Hadi çocuklar.
İkinci round başlamak üzere.
Bir çocuk, çok kahraman, maceralı, eğlenceli, sürprizli, yeni. Yeni bölümleriyle Ben 10. Cumartesi, Pazar 8'de TNT'de.
Ben 10.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bu gece hep beraber Jenny ve Jewels'ün Super Sing konserini izleyeceğiz.
Ha, şuna bak. Jenny ve Jewels.
Merhaba. Buraya sizi süper pop müziğimizle eğlendirmeye geldik.
Evet öyle. Biz harikayız.
Biz Jenny ve Jewels'ız. Super Sing Song.
Jenny o kadar güzel ki onları dinlememek gerçekten imkansız.
Ah Jules, kimsenin sesi seninki kadar güzel değil.
Ha, sen çıldırdın mı? Jenny olmadan o grup hiçbir şey demektir.
Sen delisin. Kendisi şarkı bile söylemiyor. Sadece CD'den playback yapıyor.
Ah, bu biraz sürebilir.
Pekala, şimdi bize nelerden ilham aldığınızı anlatın hadi.
Bakugan.
Bakugan mı?
Kesinlikle. Herkes Bakugan'dan başka bir şey oynamıyor.
Evet öyle. Bakugan harika bir oyun. Haberlerde devamlı bahsediyorlar.
Evet, biliyorum.
Ne? Bakugan mı oynuyorlar? Çok iyi olmalılar.
Evet, en iyi kız oyuncular.
Ne?
Ha?
Onları tanımıyorsunuz bile ama onlara en iyi mi diyorsunuz?
Affedersiniz, arkadaşlarınız bir şey içmek ister mi efendim?
Beni takip edin. Yiyebileceğiniz çok şey var.
Karnım çok acıktı. Hadi gidelim.
Ha?
Devam etmeliyim. Konsantre olmalıyım. Devam etmeliyim.
Ha?
Ha?
Devam etmeliyim, devam etmeliyim. Önce biraz dinlenmem gerekiyor. Takip ediliyormuşum gibi hissediyorum. Ah, misyonu iptal et. Belki seni görmüyorlardır. Evet işte bu. Onlara bakma. Gizli kalmaya devam et. Ah, kısacık baksam olmaz mı? Ah, tamam. Sakin olursan kimse kâr etmez.
O Bakugan ıslak mı çalıyor?
Ha, hayır. Beni gördüler.
Peki bütün o takılarla ne yapıyor?
Bilmiyorum ama o geçen senenin serisi.
Pekala. Beni liderinize götürün.
Lider mi?
Evet, lideriniz. Ve pazarlık yapmaya hazırım. Ben Aquos Prime.
Ne?
Ah, çok yoruldum. Bakugan oynamak istiyorum. Çalışmaktan çok sıkıldım.
Evet, işi boş verip Bakugan oynayalım hadi.
Bakın, Bakugan konusunu artık kapatın. Bakugan'dan para almadığınıza göre sessiz olun.
Tamam.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Yolu açın. Tutun onları. Gerekirse kaba kuvvet kullanın. Orada öylece durma.
Jenny ve Jules, ben Masquerade. Burada, sağdayım. Evet, evet, hayır, orası sol, diğer tarafa. Ah,
Senin sağın mı?
Sanırım senin.
Aa, evet.
Biraz Bakugan oynamak ister misiniz bayanlar?
Yani Bakugan maçı mı? Ama menajerimiz izin vermiyor.
Para alırsak yapmamıza izin verir ama biliyorsun.
Aa, Jules sen kesinlikle çok zekisin. O zaman bence de evet der. Para varsa asla hayır demeyecektir.
Geri çekilin. Kızlara dokunmalarına izin vermeyin, tamam mı? Ne? Neredeler?
Bakın burada kimler varmış. Dragoncuk ve Tiger kedisi.
Dragoçuk mu?
Bana bir daha Tiger kedisi deme.
Bu yemekler çok leziz.
Ha, evet, çok güzel. Ama bu Bakugan'ın partide ne işi var?
Ha, ben sadece araştırma yapıyordum. Ve sonra birkaç takı aldım. Kızmadın değil mi Muchacho?
Adım Marucho.
Sen diğer Bakuganlar gibi konuşmuyorsun, farkında mısın?
Ben buralara yabancı değilim. Yaklaşık 6 aydır buradayım. Uzun zaman oldu. <laughs> Ha, evet. Ama sizi detaylarla sıkmak istemem. Ama ilginç bir hikayem var. Uzun tırnakları olan tuhaf bir yaratık beni bir ağaca götürdü ve ondan sonra...
İlginç hikayenizi böldüğüm için üzgünüm efendim. Ama başka misafirleriniz de var.
Ne? Sahi mi?
Merhaba çocuklar, biz bugün sizinle Bakugan maçı yapmak istiyoruz.
Hadi bakalım. Hazır mısınız çocuklar?
Biz Jenny ve Jules'uz. Super Sing Sound.
Jenny ve Jules. İnanılmaz.
Vay canına. Partimde gerçek kızlar var.
Hadi Bakugan partisi yapalım.
Maç yapmak ister misiniz bakalım?
Sorulur mu? Ben her zaman her yerde hazırım. Ama sizi uyarıyorum, ben en iyilerdenim. Adım Dan ve esir almam. Henüz almadım.
Aa, benim sadece bir Bakuganım var.
Bu çok kötü bayan.
Pekala, anlaştık. Hazır mısın Marucho?
Evet.
Marucho nerede kaldı acaba?
Geliyorum. Geliyorum. Üzgünüm, geç Kaldım. Bunları babamın atölyesinden aldım.
Ne? Bu silahlar mı? Hadi deneyelim bakalım. Evet, bunlar harikaymış. Bruno, şuna bak.
Pekala, anlıyorum. Bu kadar yeter.
<laughs> Merak etme. Sana da bir tane getirdim.
Bunlara aslında pek de ihtiyacımız yok. Zaten avantajlıyız. Bu adil olmaz.
Durun. Aa, bu kadar acele etmeyin. Hey Jules.
Bakın, biz de bizimkileri getirdik.
Tamam o zaman.
Pekala çocuklar. Söyleyin bakalım, hazır mısınız?
Bu kader kartı.
Yani bunun arkasında Masquerade mi var?
Düşüneyim. Evet hatırladım. Bu kartı bana o verdi.
Bir şeyler karıştırdığınızı anlamıştım zaten. İmajınıza gerçekten çok yakışmış.
Ama nasıl? Neden? Neden bu kadar safsınız? Masquerade'in kuklaları olduğunuzu anlamıyor musunuz?
Ha?
Kukla mı? Sanmıyorum. Bu karşılıklı anlaşma sonucu oldu.
Evet, bunun için para alıyoruz.
Heh. O zaman dans etmeye hazır olun.
Evet.
Saha açıl.
Açıl.
Kader kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Şimdi maç yapalım. Bakugan, kalk. Harika görüş.
Stinglash'in durumu ne?
Şimdiki güç seviyesi 290G. Başka veri bulunamıyor.
Tamam, güç seviyesi 300G. Preyas'ı görelim.
Birisi adımı mı söyledi?
Rakibimin özelliği Septera. O yüzden...
Dur Muçako! Yetenek kartına ihtiyacımız yok. Benim de birkaç numaram var.
Bir planın mı var?
Elbette var. Uçacağım.
Peki bu işe yarayacak mı?
Kesinlikle. Arkana yaslan ve beni izle.
Tamam o zaman. Maça hazır olun. Bakugan savaş! Preyas kalk!
Aquos Preyas geldi.
Yaşasın, bu harika.
Hadi Preyas. Harika görünüyorsun.
<laughs> Hazır mısınız çocuklar? Şimdi şov zamanı.
Ha?
Aa, acaba ne göreceğiz?
Pekala, bir kart seçin bakalım. İstediğiniz kartı bana göstermeyin. Sürprizleri severim.
<laughs> Güzel numara. Ama geçit kartımla başa çıkabilecek mi? Yetenek hemen geliyor şimdi.
Harika, bir gönüllü var. Şimdi izninizle biraz değişeceğim. Böyle daha rahatım. İşte tam aradığım pozisyon. Bazı şartlara daha uygun. Böyle kesinlikle daha iyiyim.
Aa, özelliğini Subterra'ya değiştirdi.
İmkansız.
Bunu daha önce duydum ama görmedim. Beyaz türü özelliğini değiştirebilir.
Ha, daha iyi, çok daha iyi.
Ne oldu? Aqua'dan Subterra'ya nasıl dönüşebilir? Bu palyaço, bu kalemun gibi bir şey anlayamadım. Ha?
İki ekibin güç seviyesi 150G arttı.
Hayır. Güç seviyesi nasıl artar? Olamaz.
Teşekkürler bayan. Ben bile daha iyi bir kart seçerdim. Şimdi izninizle. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim Preyas. Harikaydı.
Harika mı? Olağanüstüydüm.
Pekala. Gösteri bitti. İş başına dönme zamanı.
Pekala, görelim o zaman. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde tuhaf biri ortaya çıkıyor. Ama önce Marucho ile birlikte Super Sing Sound grubunu yenmemiz gerek. Ben Denim ve o iki cılız dansçı birkaç ilginç Bakugan kombinasyonuyla beni gerçekten korkutuyorlar. Sonra Drago bize Bakugan kartlarının nasıl ortaya çıktığını anlatıyor. Gerçekten ilginç bir hikaye.
Bakugan Savaş! Görüşmek üzere.